Kayalar Köyü'nün pazar günü her zamanki gibi kalabalıktı. Tezgahların arasında dolaşan kadınlar ellerinde sepetlerle en iyi sebzeleri seçmeye çalışıyorlardı. Erkekler ise çay ocağında oturup köyün son dedikodularını tartışıyorlardı. Mehmet Ağa, kırk beş yaşındaki bu sessiz adam pazara geldiğinde her zaman aynı rotayı takip ederdi. Önce çiftçilerin tezgahlarını dolaşır, sonra da çay ocağında biraz dinlenirdi. Üç yıl önce eşi Zehra'yı kaybettikten sonra bu rutin ona bir tür teselli veriyordu. Her pazar günü Zehra'nın eskiden aldığı tezgahların önünden geçerken onu hatırlıyor, içinden ona dua ediyordu. Bugün de öyle olacaktı ta ki Ayşe'yi görene kadar. Ayşe, pazarın en ucuz köşesinde yıpranmış bir örtünün üzerine birkaç eski eşyasını dizmiş oturuyordu. otuz beş yaşındaki bu kadın bir zamanlar köyün en güzel kızlarından biriydi. Şimdi ise yüzündeki çizgiler yaşadığı acıları ele veriyordu. Kocası Ali'yi bir yıl önce trafik kazasında kaybettikten sonra hayatı cehenneme dönmüştü. Çocukları olmadığı için kayınvalidesi onu evden kovmuş, köylüler de onu sanki veba hastasıymış gibi uzak tutmaya başlamıştı. İnsanlar fısıldaşıyor, onu suçluyorlardı. Bir kadın kocasından önce ölmeli diyorlardı. Allah onu cezalandırıyor olmalı. Mehmet, Ayşe'nin yanından geçerken kadının gözlerindeki çaresizliği gördü. O anda kendi yalnızlığını onun gözlerinde buldu. Ayşe, elindeki eski bir gümüş kolyeyi bir müşteriye gösteriyordu. Kadın kolyeyi inceledikten sonra tiksintiyle yüzünü buruşturdu. "Bu pis şeylerle ne işim olsun?" dedi yüksek sesle. "Sen kimsin ki bizden para istiyorsun?" Çevredeki insanlar dönüp baktılar. Bazıları gülmeye başladı. Ayşe başını öne eğdi, gözyaşlarını tutmaya çalıştı. Fatma Ana, köyün en büyük dedikoducusu, duruma müdahale etti. "Bu kadın burada ne arıyor?" diye bağırdı. "Namuslu insanların pazarında böylelerinin yeri yok." Kalabalık etraflarına toplanmaya başladı. Herkes Ayşe'ye bakıyor, onu yargılıyordu. İmam Hasan bile uzaktan onaylayarak başını sallıyordu. Ayşe kalkmaya çalıştı, eşyalarını toplamak istedi ama elleri titriyordu. Kolyesi yere düştü, gümüş zincir taşların üzerine dağıldı. Mehmet'in içinde bir şeyler çatladı. Bu manzara onu derinden yaraladı. Ayşe'nin durumunu görünce kendi eşinin ölümünden sonra hissettiği o derin yalnızlığı hatırladı. O da köylülerin bakışlarını, fısıldaşmalarını yaşamıştı. Ama o bir erkekti, ona en azından saygı gösteriliyordu. Ayşe ise sadece bir kadındı, savunmasız ve yalnızdı. Mehmet sessizce kalabalığın arasından geçti, Ayşe'nin yanına çömeldi ve kolyeyi toplamaya başladı. "Kalk," dedi alçak sesle. "Sen buradan ayrıl."
Ayşe şaşkınlıkla ona baktı. Bu köyde ona yardım eden ilk kişiydi. Ayşe, Mehmet Ağa'nın yardımıyla eşyalarını topladıktan sonra hızlı adımlarla pazardan uzaklaştı. Kalbinde karışık duygular vardı. Birisi ona yardım etmişti. Ama neden? Mehmet onu takip etti ama mesafe koyarak. Köyün dışındaki küçük tepede eski bir çınar ağacının altında durdu. Ayşe de orada durmuş, nefes almaya çalışıyordu. Gözyaşları yanağından süzülüyordu. "Hanımefendi," dedi Mehmet yavaşça. Ayşe irkildi, arkasını döndü. "Teşekkür ederim," dedi titrek bir sesle. "Ama neden bana yardım ettiniz? Herkes beni dışlıyor." Mehmet uzun süre sessiz kaldı. Gözlerini uzaklara dikmiş, düşünüyordu. "Çünkü ben de yalnızım," dedi sonunda. "Eşimi kaybettikten sonra bu köyde kendimi yabancı gibi hissediyorum. İnsanlar bana acıyorla bakıyor. Sanki yarım kalmış bir adam gibi." Ayşe onu şaşkınlıkla dinliyordu. Bu kadar güçlü görünen bir adamın da kendisi gibi acı çektiğini duymak onu şaşırtmıştı. "Size acıyorlar," dedi Ayşe acı bir gülümsemeyle. "Bana ise nefret ediyorlar. Sanki kocamın ölümü benim suçummuş gibi." "İnsanlar anlamaz," dedi Mehmet. "Onlar için kadın ancak bir erkeğin gölgesi altında var olabilir. Erkek ise kendi başına durabilir. Ama gerçek şu ki ikimiz de kaybız. İkimiz de bu köyde yalnızız." Ayşe başını salladı. Bu adamda başka kimsenin göremediği bir anlayış vardı. "Siz en azından saygı görüyorsunuz," dedi. "Bense, ben artık hiçbir şeyim." Mehmet ona döndü. Gözlerinde kararlı bir bakış vardı. "Hayır, sen de bir şeysin, sen de insansın, onur ve saygı hakkın var." Bu sözler Ayşe'nin kalbine dokundu. Ne zamandır kimse ona bu kadar değerli olduğunu söylememişti. "Ama bu köy beni kabul etmiyor," dedi. "Nereye gidersem gideyim başımı kaldıramıyorum." O zaman Mehmet beklenmedik bir şey söyledi. "Eşim ol." Ayşe dona kaldı. Bu sözcüklerin gerçek olduğuna inanamıyordu. "Ne dediniz?" diye fısıldadı. "Eşim ol," dedi Mehmet daha kararlı bir sesle. "Bu köyde yalnızım, sen de yalnızsın. İkimiz birlikte belki bu yalnızlığa karşı durabiliriz." Ayşe'nin dizleri titredi. Oturması gerekti. Bu teklif o kadar beklenmedikti ki nasıl tepki vereceğini bilmiyordu. Ama, ama beni neden isteyesiniz diye sordu. "Ben bu köyde lanetlenmiş bir kadınım. Sizin için sadece utanç getiririm." Mehmet yanına çömeldi. "Ben seni insan olarak görüyorum," dedi. "Köyün gözünde ne olduğun umurumda değil. Sen iyi kalpli bir kadınsın. Bunu görebiliyorum." Ayşe ağlamaya başladı. Bu kez gözyaşları acıdan değil, şükrandan dökülüyordu. "Düşünmek için bana biraz zaman verin," dedi Ayşe. "Bu çok büyük bir karar." Mehmet başını salladı.
Tabii ki ama bil ki bu teklifi sadece merhamet için yapmıyorum. Benim de sana ihtiyacım var. Bu evde tek başıma yaşamaktan yoruldum. Ayşe'nin gözlerinde umut parıltısı belirdi. Belki de bu ona verilen ikinci bir şanstı. Belki de Allah en beklenmedik yerden ona yardım gönderiyordu. Teşekkür ederim, dedi sessizce. Size cevabımı yarın vereceğim. Haber köyde yıldırım hızıyla yayıldı. Mehmet Ağa'nın Ayşe'ye evlilik teklifi ettiği kulaktan kulağa fısıldandı. Fatma Ana bu haberi ilk duyanlardan biriydi ve derhal köyün her köşesine yaydı. Aklını mı kaçırdı diye bağırıyordu. O namussuz kadınla evlenmek istiyor. İmam Hasan bu durumdan son derece rahatsız olmuştu. Mehmet'i cami bahçesinde bekledi. Mehmet kardeşim, dedi ciddi bir sesle. Bu yaptığın büyük bir hata. O kadın bu köy için uğursuz. Allah'ın cezası üzerinde. Mehmet sakin bir şekilde imamın gözlerine baktı. İmam efendi, dedi. Kur'an'da mazlumları korumamız gerektiği yazıyor. O kadında ne günah gördünüz? İmam Hasan kaşlarını çattı. Kocasından önce ölmedi, bu Allah'ın bir işareti. Üstelik çocuğu yok, bu da lanet demek. Mehmet içinden derin bir nefes aldı. Bu köyün dar düşünce yapısı onu boğuyordu. İmam efendi, siz peygamberimizin öksüz Hatice ile evlendiğini unuttunuz mu? Onun da önceki evliliğinden çocukları vardı. Bu sözler imamı susturdu ama köyün diğer erkekleri daha saldırgan davranıyordu. Mehmet'in kardeşi Osman abisinin evine koştu. Abi ne yapıyorsun diye bağırdı kapıyı çalarken. Bütün köy seninle dalga geçiyor. Ailemizin adını lekeleyeceksin. Mehmet kapıyı açtığında kardeşinin yüzündeki hiddet açıkça görülüyordu. Osman, sakin ol, dedi. Bu benim kararım. Kararın mı? Bu delilik. O kadın lanetli. Sizinle evlenirse bütün köy bizden nefret edecek. Mehmet oturma odasına geçti, kardeşini de içeri davet etti. Osman, sen de çocuk sahibi olamadın, dedi. Bu senin suçun mu? Osman duraksadı. Gerçekten de evliliklerinin üçüncü yılında hala çocukları yoktu. Bu farklı diye mırıldandı. Ben erkeğim. İşte problem burada, dedi Mehmet. Biz erkekler her şeyi kadınların üzerine yıkıyoruz. Ayşe'nin ne suçu var? Osman başını iki yana salladı. Abi sen bu köyde yaşayacaksın. İnsanlarla iş yapacaksın. Kimse sana saygı duymayacak. O gece Mehmet uyuyamadı. Bahçede oturmuş yıldızlara bakıyordu. Zehra'yla geçirdiği anıları düşünüyordu. Zehracığım diye fısıldadı. Bana ihanet mi ediyorum? Bu doğru mu?
Rüzgar yaprakları hışırdattı, sanki Zehra cevap veriyormuş gibiydi. O anda kalbinde bir huzur hissetti. Zehra da iyi kalpli bir kadındı, Ayşe gibi masum birine yardım edilmesine karşı çıkmazdı. Ertesi sabah köyün kadınları Ayşe'yi aramaya çıktılar. Onu köy dışındaki eski mağarada buldular. Gecede orada kalmış, üşümüştü. "Sen ne cesaretle Mehmet Ağa'ya göz dikiyorsun?" diye bağırdı Fatma Ana. "Utanman yok mu?" Diğer kadınlar da etrafını sarmıştı. Ayşe titreyerek ayağa kalktı. "Ben ona göz dikmedim," dedi. "O bana teklif etti." "Yalan söyleme," diye bağırdı başka bir kadın. "Sen onu büyüledin. Başka türlü mümkün değil." Kadınlar Ayşe'yi neredeyse linç edeceklerdi ki Mehmet belirdi. Atından indi ve kadınların arasından geçti. "Bu kadını rahatsız etmeyin," dedi sert bir sesle. Fatma Ana cesurca karşı çıktı. "Mehmet Ağa, bu kadın sizi kandırıyor. Gözünüzü açın." Mehmet Ayşe'nin yanına geçti. Elini onun omzuna koydu. Bu hareket köyün kadınları için şok etkisi yarattı. "Ben kimseyi kandırmıyorum," dedi Mehmet. "Bu benim kararım ve kesin." Sonra Ayşe'ye döndü. "Cevabın hazır mı?" Ayşe ağlayan gözlerle başını salladı. "Evet," dedi titreyerek. "Eşiniz olmayı kabul ediyorum." Evlilik haberi köyde büyük bir dalga etkisi yarattı. Mehmet ve Ayşe'nin nikahı köyün genç imamı Ahmet tarafından kıyıldı. Yaşlı İmam Hasan bu nikahı kıymayı reddetmişti. Törende sadece birkaç komşu ve Mehmet'in mecburen gelen kardeşi Osman vardı. Ayşe annesinden kalma basit bir elbise giymişti. Mehmet ise en iyi takım elbisesini tercih etmişti. Nikah sessizce, neredeyse gizlice yapıldı. Köylülerin çoğu bu birleşmeyi protesto eder gibiydi. Nikahtan üç gün sonra beklenmedik bir ziyaretçi geldi. Komşu köyden Zeynep, Ayşe'nin eski arkadaşıydı. Yıllar önce evlenip oraya taşınmıştı. Mehmet'in evine geldiğinde Ayşe'yi görünce gözyaşlarına boğuldu. "Ayşe'cim," dedi sarılırken. "Sonunda seni buldum. Senin hakkında söylenen yalanları duymaktan bıktım." Ayşe şaşkınlıkla arkadaşına baktı. "Ne yalanları?" diye sordu. Zeynep etrafına bakındı. Mehmet de oradaydı. "Ayşe," dedi kararlı bir sesle. "Artık gerçeği söyleme zamanı geldi. O gece, Ali'nin öldüğü gece gerçekte ne oldu?" Ayşe'nin yüzü bembeyaz oldu. "Zeynep, lütfen geçmişi karıştırma." "Hayır Ayşe, sen neden susuyorsun? Neden kendini bu kadar cezalandırıyorsun?" Mehmet merakla dinliyordu. Zeynep devam etti. "Mehmet Ağa, Ayşe size gerçeği anlatmadı mı? O gece Ali sarhoştu. Ayşe'yi dövmüştü. Ayşe evden kaçmıştı, bizim evde saklanıyordu." Ayşe ağlamaya başladı. "Zeynep, yeter!"
Hayır yeter değil, diye bağırdı Zeynep. Ali o gece seni aramaya çıktığında sarhoş olduğu için kaza yaptı. Sen evde bile değildin ama köydeki insanlar senin onu öldürdüğünü sanıyor. Çünkü Murat, Ali'nin arkadaşı, onlara yalan söyledi. Mehmet şoka uğradı. Hangi Murat diye sordu. Berber Murat dedi Zeynep. O da Ayşe'den hoşlanıyordu ama Ayşe onu reddetmişti. İntikam için bu yalanları yaydı. Mehmet'in kafasında her şey netleşmeye başladı. Yani Ayşe o gece evde değil miydi? Evet, bizde kalıyordu. Hatta kocasına geri dönmeyi düşünmüyordu bile. Ali onu çok kötü dövmüştü. Ayşe'nin sol kolunda hala o geceden kalan izler var. Mehmet Ayşe'ye baktı. Ayşe utançla başını öne eğmişti. Neden susuyorsun diye sordu yumuşak bir sesle. Neden kendini bu kadar cezalandırıyorsun? Ayşe gözyaşları içinde konuşmaya başladı. Çünkü ben de kendimi suçlu hissediyorum dedi. Eğer o gece evde kalsaydım belki Ali çıkmazdı, belki de ölmezdi. Zeynep ellerini havaya kaldırdı. Ayşe, sen kendini öldürecek miydin? Ali seni hastanelik ediyordu. Doktor bile müdahale etmişti o akşam. Bu sözler Mehmet'i derinden sarstı. Bu kadın sadece yanlış suçlanmakla kalmamış, aynı zamanda şiddet görmüştü. Murat nerede şimdi? Diye sordu Mehmet. Hala köyde, dedi Zeynep. Hatta senin evlilik haberini duyduktan sonra daha çok yalan yayıyor. İnsanlara Ayşe'nin seni büyülediğini söylüyor. Mehmet ayağa kalktı. Öfkesi gözlerinden okunuyordu. Bu yalancılık yeter dedi. Bu köy gerçekleri öğrenmeli. O akşam Mehmet çay ocağına gitti. Murat oradaydı, diğer erkeklerle oturuyordu. Mehmet onun yanına oturdu. Murat, dedi sakin bir sesle. Seninle konuşmam gereken bir konu var. Murat rahatsız oldu. Mehmet Ağa, ben o kadın hakkında söyleyecek bir şeyim yok. Ama benim var, dedi Mehmet. Ali'nin öldüğü gece gerçekte ne oldu? Murat'ın yüzü değişti. Diğer erkekler de merakla dinlemeye başladı. Ne demek istiyorsun? Diye sordu Murat gergince. Ayşe'nin o gece nerede olduğunu biliyorum, dedi Mehmet ve senin neden yalan söylediğini de öğrendim. Çay ocağındaki herkes sessizleşti. Murat ayağa kalkmaya çalıştı ama Mehmet onu durdurdu. Otur, dedi sert bir sesle. Konuşmamız bitmedi. Bu anda köyün geleceği bir adamın cesaretine bağlıydı. Çay ocağındaki gerginlik doruk noktasına ulaştı. Murat'ın yüzü terden ıslanmıştı. Gözleri sağa sola kaçıyordu. Mehmet kararlı bir şekilde ona bakıyor, gerçeği ortaya çıkarmak için bekliyordu. Çevredeki erkekler sessizce bu yüzleşmeyi izliyordu. Mehmet Ağa, dedi Murat titreyerek. Sen ne diyorsun? Ben hiçbir yalan söylemedim.
O zaman neden bu kadar gerginsin diye sordu Mehmet. Neden gözüm gözüne bakamıyorsun? İmam Hasan da çay ocağına girmişti. Bu tartışmayı duyunca masaya yaklaştı. Ne oluyor burada diye sordu otoriteyi ele almaya çalışarak. Mehmet ona döndü. İmam Efendi, bu köyde büyük bir adaletsizlik yaşanıyor dedi. Masum bir kadın yıllar boyunca yalan suçlamalarla cezalandırılıyor. Sen o kadının yanında mı duruyorsun diye sordu imam öfkeyle. Elbette duruyorum dedi Mehmet. Çünkü o masumsa onu korumak benim görevim. Bu sırada Zeynep de çay ocağına geldi. Elinde bir zarf vardı. Mehmet Ağa dedi yüksek sesle. Size gerekli belgeleri getirdim. Zarftan çıkardığı kağıtları masaya koydu. Bu, o gece Ayşe'nin bizim evimizde kaldığına dair doktor raporu. Çünkü Ali onu öyle dövmüştü ki doktora götürmek zorunda kalmıştık. Çay ocağındaki herkes ayağa kalktı, kağıtlara bakmak için yaklaştı. Murat paniğe kapıldı. Bu sahtekarlık diye bağırdı. Bu kadınlar işbirliği yapıyor. Ama Zeynep sakin kaldı. Murat, sen o gece Ayşe'nin peşinden gitmedin mi diye sordu. Onu ikna etmeye çalışmadın mı? Ama o seni reddettiğinde intikam almaya karar vermedin mi? Bu sorular Murat'ı köşeye sıkıştırıyordu. Çevredeki erkekler şimdi ona şüpheyle bakıyordu. Ben, ben sadece diye kekelemeye başladı Murat. Sadece ne diye sordu Mehmet sertçe. Sadece masum bir kadının hayatını mahvetmeye karar verdin mi? Sadece kendi reddedilmişliğinin intikamını ondan aldın mı? Çay ocağındaki atmosfer elektrikleşmişti. Herkes Murat'ın cevabını bekliyordu. O sırada Fatma Ana da içeri girdi. Ne oluyor burada? Diye bağırdı. Neden o namussuz kadının savunucusu kesiliyorsunuz? Zeynep ona döndü. Fatma Ana, o kadın namuslu. Asıl namussuz huk, masum birine iftira atmak. Fatma Ana kükredi. Sen kimsin de bize ders veriyorsun? Ben Ayşe'nin arkadaşıyım ve gerçeği biliyorum. Bu sırada köyün gençlerinden bazıları da çay ocağına girdi. Onlar arasında okumuş, şehirde çalışmış gençler vardı. Ağabeyler, dedi içlerinden biri. Bu olanları dinliyoruz. Eğer Ayşe gerçekten masumsa ona yaptığımız büyük günah. İmam Hasan öfkelendi. Siz gençler karışmayın bu işe. Neden karışmayalım diye sordu genç. Adaletsizlik karşısında susmak günah değil mi? Murat artık dayanamadı. Tamam diye bağırdı. Evet, ben yalan söyledim ama Ayşe beni reddetti, beni küçük düşürdü. Bu yüzden çay ocağındaki herkes şok oldu. Yıllardır inandıkları yalanın itirafını duymuşlardı. Demek ki, dedi Mehmet yavaşça, senin yüzünden masum bir kadın yıllarca ezildi. Ben, Ben bunu istememiştim, dedi Murat ağlayarak. Sadece ona ders vermek istemiştim. İmam Hasan şaşkınlık içindeydi. Demek biz, biz hata mı yaptık? Mehmet ona baktı. İmam Efendi, İslam'da suçsuz birine iftira atmak büyük günahtır. Ama daha da büyük günah, o iftiraya inanıp masum birini cezalandırmak. Bu sözler imamı derinden yaraladı. Gerçekten de yıllarca yanlış yapmıştı. O gece köyde büyük bir hareketlilik vardı. Murat'ın itirafı herkes tarafından duyulmuştu. İnsanlar evlerinde toplanıp bu durumu tartışıyorlardı. Bazıları utanç duyuyordu, bazıları ise hala inanmak istemiyordu. Ama gerçek ortadaydı. Ayşe masum bir kadındı ve yıllarca haksız yere cezalandırılmıştı. Ertesi gün cuma namazıydı. İmam Hasan minbere çıktığında camide olağanüstü bir kalabalık vardı. Herkes imamın ne söyleyeceğini merak ediyordu. Kardeşlerim, diye başladı imam titrek bir sesle. Dün akşam büyük bir hata yaptığımızı öğrendik. Aramızda yaşayan bir bacımıza haksızlık ettik. Camideki herkes sessizce dinliyordu. Ayşe bacımız masumdu ama biz ona inanmadık. Bu büyük bir günahtır ve hepimiz tövbe etmeliyiz. İmam Hasan'ın cuma hutbesinin ardından köyde yavaş ama etkili bir değişim başladı. İnsanlar tek tek Mehmet'in evinin yolunu tutuyorlardı. İlk gelenlerden biri köyün yaşlı kadınlarından Hacer Ana oldu. Kapıyı çaldığında elleri titriyordu. Ayşe kapıyı açınca Hacer Ana başını öne eğdi. "Kızım," dedi gözyaşlarıyla, "sana büyük haksızlık ettik. Beni affet." Ayşe şaşkınlık içinde kadına baktı. Yıllardır birisi ondan özür diliyordu ilk kez. "Hacer Ana," dedi Ayşe yumuşakça. "Geçmiş geçmişte kaldı. Önemli olan bundan sonrası." Yaşlı kadın elini Ayşe'nin eline koydu. "Sen gerçek bir meleksin kızım. Biz kör olmuşuz." Bu sahne sadece başlangıçtı. Günler geçtikçe köyün kadınları tek tek gelip özür diliyordu. Fatma Ana bile geldi, ağlayarak hatalarını itiraf etti. "Ayşe," dedi titrek sesle, "ben çok konuştum, çok zarar verdim. Beni bağışla." Erkekler de değişiyordu. Çay ocağındaki tartışmalarında artık Mehmet'e saygı gösteriyorlardı. "Mehmet Ağa," dedi köyün yaşlılarından Hüseyin dede. "Sen gerçek bir erkek oldun. Biz ise biz utanç duyuyoruz." Mehmet mütevazı kaldı. "Dede, önemli olan hatayı anlamak ve düzeltmeye çalışmak." Köyün gençleri ise bu olaydan çok etkilenmişti.
Onlar için bu, köhne düşüncelere karşı duran bir kahraman hikayesiydi. Ayşe artık pazara gidebiliyordu. İnsanlar ona güler yüzle bakıyor, hatta alışveriş yaparken yardım ediyorlardı. Ayşe Hanım, dedi sebzeci Ahmet amca, size en taze domatesleri ayırdım. Bu sahneler Ayşe'nin gözlerini yaşartıyordu. Ne zamandır özlediği normal insan ilişkilerini yaşamaya başlamıştı. Mehmet ve Ayşe'nin evliliklerinin üçüncü ayında köyde büyük bir değişiklik oldu. Komşu köylerden de insanlar gelmeye başladı. Mehmet'in hikayesi etrafa yayılmış, onu tanımak istiyorlardı. Bu adam nasıl bu kadar cesur olabildi diye soruyorlardı. Mehmet hep aynı cevabı veriyordu. Cesaret değil, sadece doğruyu yapmak. Ayşe de değişmişti. Artık başını dik tutuyor, gözlerinde hayat parıltısı vardı. Mehmet'in bahçesinde çiçek yetiştirmeye başlamıştı. Komşu kadınlar gelip ondan bahçıvanlık öğreniyorlardı. Ayşe Hanım derlerdi. Elinizde her şey güzelleşiyor. Ayşe gülümseyerek cevap verirdi. Sevgiyle bakılınca her şey güzelleşir. Bir akşam Mehmet ve Ayşe bahçede oturuyorlardı. Güneş batıyordu, kuşlar son şarkılarını söylüyorlardı. Mehmet, dedi Ayşe, bazen bu kadar mutluluk yaşamaya hakkım olup olmadığını merak ediyorum. Mehmet ona döndü. Tabii ki hakkın var, sen bunu hak ediyorsun. Ya Zehra Hanım, diye sordu Ayşe. Onu hatırlayınca üzülmüyor musunuz? Mehmet derin bir nefes aldı. Zehra'yı hep sevecek ve hatırlayacağım, dedi. Ama o benim yeniden mutlu olmama engel olacak biri değildi. Eğer burada olsaydı muhtemelen senin yanında dururdu. Bu sözler Ayşe'nin kalbine dokundu. Mehmet'in büyüklüğü karşısında hayranlık duyuyordu. Köyde yaşanan bu değişimin en güzel göstergesi yeni gelen yabancılara karşı tutumda görüldü. Bir gün köye eşini kaybetmiş genç bir anne geldi. İki çocuğuyla beraber iş arıyordu. Eskiden böyle birini köy dışına kovarlardı. Ama şimdi farklıydı. İnsanlar ona yardım etmeye koştular. Burası senin evinden, dediler. Endişelenme, biz sana bakarız. Murat ise köyü terk etmişti. Yaptığı yalanların ağırlığını kaldıramamış, şehre göçmüştü. Gitmeden önce Mehmet'e gelip son kez özür dilemişti. Mehmet Ağa, demişti ağlayarak, beni affet, ben çok büyük günah işledim. Mehmet onu affetmişti ama Murat yine de gitmeye karar vermişti. Burada kaldıkça yaptığım hatayı hatırlayacağım, demişti. Yılbaşı yaklaşırken köyde büyük bir kutlama düzenlendi. Bu kutlamaya Ayşe ve Mehmet de katıldılar. İnsanlar onları alkışladılar, onlara teşekkür ettiler. Sizin sayenizde biz de değiştik dediler. İmam Hasan kürsüye çıktı. Bu köyde büyük bir ders aldık dedi.
Gerçek din insanlara merhamet göstermektir. Mehmet ve Ayşe kardeşimiz bize bunu öğrettiler. Gecenin sonunda Mehmet ve Ayşe evlerine dönerken köyün ışıkları arkalarında kalıyordu. Mehmet, dedi Ayşe, bu hikaye nasıl başladı hatırlıyor musunuz? Mehmet gülümsedi. Bir pazarda kimsesiz bir kadına uzatılan el ile başladı. Ve şimdi, şimdi ise umudun zaferiyle devam ediyor. Köylerinin hikayesi yakındaki bölgelere örnek olmuştu. İnsanlar Kayalar Köyü mucizesi diyorlardı. Bir adamın cesareti bütün bir toplumu değiştirmişti. Ve en önemlisi artık o köyde hiç kimse yalnız değildi. Çünkü gerçek sevgi ve merhamet tüm kalplerde yeşermişti. Bu hikaye umudun asla yenilmeyeceğinin kanıtıydı.